Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Herobrine Chamber oynuyoruz. Yani Herobrine'in görevlerini oynuyoruz. Tek oynuyorum. Kaç kişi başladık? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi başladık. Hadi bakalım. Bu el galiba 30 el. Yani oynadım bayağı bir şeyde de. Bakalım nasıl geçecek. Hiç birinci olamadım ya. Onu üzülüyorum. İnşallah birinci olurum. Hadi, heh. Nerede? Attım. İyi bari. Hadi bakalım. İnşallah birinci olurum. Şimdi. Hop. Abi. Lag mı oldu? Ne oldu? Hiç kimse yapamadı. Oha. Heh. Bunu seviyorum ya. Ama görünce çok güzel oluyor işte. O sıkıntı. Bu arada arkadaşlar yani ilk iki videom Survivor Games'ti. Onu şey yapamamıştım. Sesli çekmedim. Hani biliyorsunuzdur siz de zaten. Oh. Hop. Abi bu kürek şey sağ tıklıyorduk değil mi? Doğru. Çok olmadı. <laughs> Adam ölecek şey ya. Oo, birebir. Hop. Bu adamı seviyordum lan ben. İhanet ettin bana. Hayır, edemem sana. İhanet ettin. Yakalayacağım seni dostum. <laughs> Za. Oh, gittim. Oo, şu anda ikinciyim. İyi. O gelmemiştir inşallah garanti. O birinci ya. Hop. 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 Baba. Hop. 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 Oye. Hop. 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 Hadi lan. Hadi. O öldü. Yeah. Şu anda birinciyim. 5 kazanmam var. İyiymiş. 8. tur. 8. tur. Hadi lan. İhanet edeceğim sana. En üste çıkayım. Hadi be, olmadı lan. Allah, bu ne? Heh. Bunda da iyi değilim ben ya. Hop. Korkuyorum ya. Allah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar ne zamandan beri video gelmiyor diyecektim. Oo, yapmışım. Ne zamandan beri video gelmiyor çünkü sınav haftası olduğu için çekemedim. Fazla işte bu videoyu büyük ihtimal atarım.
Oo, attım. Hadi bir şey. Ya bu da kötü ya. Abi. O yaptı. Hadi vurmayın, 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 vurmayın. Yes yap. Abi! Nasıl olur o ya? İhanet ve ihanete uğradım. İhanete uğradım. Hayır, olamaz. Olamaz. Düşeceksin. Ne ne ne. Düştüm. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Başlasın. O tren kazanmasın yeter. Hadi la. Şimdi ben olacaktım ya. Ah hadi bismillah. Bugün iki tane video atabilirsem iki tane video atacağım dedim. Düştüm. Öyle yani işte. İki tane video atacağım. Biri Herobrine, biri de Survivor Games olur. Ama belki atamayabilirim. Birazcık uzun sürüyor da. O yüzden. Abi bu su olabilir gibi mi geliyor?
Bence o değil. Bence şu.
Neyse. Devam edelim. Öldüm. Bu adam çok bir piç bir adam. Piç bir adam belli zaten. Seni seviyordum ben. Skinin güzel diye seviyordum ben seni. Skinin güzel olmasa sen benim umurumda bile olmaz. Hop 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 hop. Hadi sonradan bir yardıralım. Abi birinciyken sonuncu olacağım diyecektim. Daha vurmayın işte be kardeşleri. Sana ihanet olacak. O da bana şimdi ihanet. Aa, buldum. Kırdım. 11 oldu. İyiymiş. Başka neler var? Neler var? Kıramıyoruz ki. Kırsaydık görürdü. Adamlar söylerdi. Bu galiba 30 el. Yani. Ah bak bir tanesi var mı? Kim vuruyor lan bana? Kim oğlum bana vuruyor? Gelsin ödeşelim. Al. Vurma. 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 Vurmayın. Oha vurdular. Abi bunlar neden saldırmıyorsunuz oğlum birbirinize? Saldırsanıza.
Burası. Şimdi hemen yanı merak etme. Allah bismillahirrahmanirrahim. Oh, kazandık. Ah, yine bu çıktı ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. TNT. Hadi bismillah. Oh, vurduk. Başka da vuralım. Başka da vuralım. İhanet istiyorum. Oh, bu ne? 23 kere 12. 3 kere 2 6. Ya ama siz bulun ya. Ben 65. Yanlış çıkmış. 160. Hangisi ya? Ah. Gel. Heh. Ya abi herkes bana gelmesin. Vuramıyorlar. Bu künnapçı. Abi. Bu hangisi acaba? Buydu gibime geliyor. Lava atla. Lava lava. Oh. Tamam. Seni öldüreceğim ben. Seni öldüreceğim. İlk önce seni öldüreceğim. Ya vurmayın işte. Siz üçlü takımısınız. Ne yapıyorsunuz? Survivor Games mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz ya? Hunger Games oynamıyoruz oğlum. Hadi. Taklaya getir lan hepsini. Taklaya getir. Hadi öldür. O bitti. Sonra da yapalım. Sonra videoyu bitiririz. Hadi beraber çabuk konuş. Birinci oldum. Şöyle. Birinci oldum. Helal olsun bana. Haber vermedi. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.